Dinozorlar, ikiniz bu saatte ne yapıyorsunuz? Çok geç oldu. Bence dinozorların uyku vakti geldi. Pekala, uyumadan önce yeni bir şeyler öğrenmeye ne dersiniz? <laughs> Tamamdır. Hadi o zaman dino tuşunu çevirelim ve bugün ne öğreneceğimizi görelim. Yıldızlı bir gece. Acaba dino tuşu bugün bize neler öğretecek? Bakın bu sayılar düğmesi. Bir sonraki yuvanın nerede duracağına bir bakalım. Dino ve Dina yıldızları sayacakmışsınız gibi görünüyor. Onları nerede sayacağız merak ediyorum. <laughs> Evet, sanırım yatarken sayıyor olacağız. Gece şapkasını giyme vakti dinozorlar. Çok hoş görünüyorlar. Tamamdır, o halde gece şapkasını giyip yatmaya gidelim. Dinozorlar, pekala, saymak için hazır mısınız? Tamam, kaç tane şey görebileceğimizi merak ediyorum. 1, 2, 3 kayan yıldız. Vay canına Dino, bunu gördün mü? Pekala, bakalım daha kaç tane görebileceğiz. <laughs> Aman Allah'ım, Dino uykuya daldı. Dina, Dino'ya ne gördüğünü neden söylemiyorsun? Evet doğru. Dina 1, 2, 3 tane ateş böceği gördü. Son olarak daha başka neler görebiliriz bir bakalım. Vay canına, bunu gördünüz mü dinozorlar? Pekala, kaç tane nilüfer gördüğümüzü söyleyebilir misiniz? 1, 2, 3 tane nilüfer. Aferin dinozorlar. Aa, şuraya bakın, ay çıkıyor. İşte ay. Dinozorlar. Aa, dinozorlar. <laughs> Sanırım bugünlük bu kadar yeterli. Gelecek sefere görüşürüz. Selam Dino, selam Dina. Sizi görmek çok güzel. Bugün birlikte oynamak ister misiniz? Harika, o zaman oynayalım.
Tüm dikkatinizi topa vermeniz lazım çocuklar. Gözlerinizi sakın toptan ayırmayın. Harika. Bu kez sen kazandın Dino. Hadi sıradaki oyuna geçelim. Tamam, şimdi balonları vurmanız gerekiyor. O, üzülme Dino. Bu harika bir atıştı. Harika, bu kez Dina kazandı. Bakalım başka hangi oyunları oynayabiliriz? Bir zıplama yarışı. 3, 2, 1, başla. Sorun değil Dino, sakın vazgeçme. Harika, Dina sen kazandın. Hadi Dino, neredeyse başardın. Müthiş! Bu olağanüstü bir yarış oldu çocuklar. Her ikiniz de bir ödülü hak ettiniz. Aferin. Şekerlerinizin tadını çıkarın. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Selam Dino. Selam Dina. Ne kadar da güzel ve karlı bir gün. Bugün yeni bir şey öğrenmek ister misiniz? Belki de yeni yılla ilgili bir şey. Haha, harika. Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Dino butonuna basın ve bugün ne öğreneceğimizi görün.
Acaba Dino butonu bize bugün ne öğretecek? Bu rakamlar butonu. Bakalım sıradaki slot nerede duracak? Oo, bakın bu bir tren. Bugün nereye gideceğimizi merak ediyorum. Bakın, bu bir yeni yıl ağacı. Sayı saymayı öğrenmek için trende yeni yıl objelerini arayacağız. Kulağa eğlenceli geliyor mu? Harika. Trenin gelişini duyuyor musunuz? Tren artık burada. Hemen atlayın dinozorlar ve saymaya başlayalım. Dina, ne buldun bakalım? Bu doğru. Bu bir yılbaşı pudingi. Aferin Dina, birinci yeni yıl objemizi buldun. Ne görüyorsun Dino? Wow Dino, bir yeni yıl hediyesi buldun. Bu ikinci yeni yıl objemiz. Bir tane daha buldun Dina. Bu bir yeni yıl ağacı ve üçüncü yeni yıl objemiz. Bir tane daha yeni yıl objesi bulmaya çalışalım mı dinozorlar? O da ne Dino? Bir obje gördüğünü ama ne olduğundan emin olmadığını mı söylüyorsun? O zaman biraz daha yaklaşalım ve beraber anlamaya çalışalım. <laughs> Harikaydınız dinozorlar. Bu işi başardınız. Bu bir yılbaşı hindisi. Dördüncü yeni yıl objemiz. Hindi harika kokuyor değil mi dinozorlar? Tadına bakmak ister misiniz? <laughs> Devam edin Dino ve Dina. 4 yeni yıl objesi saymayı başardığınız için ödülü hak ettiniz. Sonra görüşürüz. Selam Dino, selam Dina, nasılsınız? <laughs> Her ikiniz de yeni yıl için heyecanlı mısınız? Sizi yeni yıl ruhuna hazırlayacak yeni bir şey öğrenmek ister misiniz? Harika. Dino, neden Dino butonuna basıp bu yıl başında ne öğreneceğimizi görmüyorsun? Bugün yılbaşı ve öğrenip oynayacağız. Bakalım Dino tuşu bugün bize ne öğretecek?
Bakın, bu şekiller butonu. Bakalım diğer slot nerede duracak? Bakın dinozorlar, bir kardan adam yapacağız. Ama nereye? Gölete bir kardan adam yapmak. Bu çok eğlenceli olacak dinozorlar. İşe koyulmaya hazır mısınız? Tamam, harika. Ama önce dino butonunun kardan adamı yaparken bize yardım etmesi için ne vereceğine bakalım. Bu doğru Dino. Bu bir yeni yıl çorabı. Hadi gölete gidelim ve çorabın içinde ne var görelim. Wow, bakın dinozorlar. Kardan adamımızı koymamız için göletin ortasında bir ada var. Bu iyi bir soru Dina. Kardan adamı nasıl yapacağız? Bu harika bir fikir Dino. Eğer karı itersek bir topa dönüşecektir. Denemek ister misin Dina? Bunları adaya götürelim mi? Tamam, işte gidiyoruz. Bir tane gövdesi için. Ve bir tane de kafası için. Tamam, şimdi ne yapmamız gerekiyor? Bu doğru Dina, kardan adamımızın kollara ihtiyacı var. Dino, yeni yıl çorabının içerisine bakıp kol yapabilmek için bir şey var mı diye kontrol eder misin? Artık kardan adamımızın kolları var. Başka neye ihtiyacı var peki? Bu doğru Dino, gözlere ihtiyacı var. İki siyah düğme. Bunlar mükemmel olacak. Artık kardan adamımız gerçekten şekle girmeye başladı. Evet Dina, bir burnu olmadan hiçbir kardan adam tamamlanmış olamaz. <laughs> Burun için bir havuç. Bu mükemmel.
Sanırım kardan adamımız artık tamamlandı. O da ne Dina? Kardan adamımızın sıcak kalabilmesi için bir şeye mi ihtiyacı olacak? Ne kadar da harika bir fikir Dina. Kardan adamımız için bir çift eldiven ve bir bere. Aferin dinozorlar. Bugün birçok şekil öğrendik ve kardan adamımız da gölette mutlu ve sıcak bir şekilde kalabilir. Sonra görüşürüz ve yeni yılınız kutlu olsun. Selam Dino, selam Dina, nasılsınız? Bugün yeni bir şeyler öğrenmek ister misiniz? <laughs> Harika! O zaman ne yapacağınızı biliyorsunuz. Dino tuşuna basalım ve ne öğreneceğimizi görelim. Bugün güneşli bir gün. Oynarken öğreneceğiz. Bakın, bu renkler butonu. Bakalım diğeri nerede duracak? Bugün yiyecek renkleriyle oynuyoruz. Bakalım nerede? Sanırım bunun ne olduğunu biliyorsunuz. Yiyeceklerin renklerini parkta oynayarak öğreneceğiz. Önce kendi yiyeceklerinizin renklerine bakalım. Bakın, Dino için kahverengi bir hamburger ve Dina için sarı bir mısır. Hadi parka gidip hangi renkleri öğreneceğimizi görelim. Hazır mısınız? Oo, dikkatli ol Dino. İlk rengi öğrenmek ister misiniz dinozorlar? Tamam, o zaman yiyecek oyunu başlasın. Harika Dino. Kahverengi hamburgeri kahverengi noktaya koydun. Şimdi sıra sende Dina. Aferin Dina, sen de sarı mısırı sarı noktaya koydun. Tamam çocuklar, tabaklarınız neredeyse doldu. Tekrar oynayalım mı? Tamam Dino, sen yeşil brokoliyi al. Dina, sen de turuncu havucu al. Ne oldu Dino? Brokoli sevmez misin? <laughs> Bir şey yok Dino, her gün sebze yemelisin. Tamam, hadi oynayalım. Aferin Dino, aferin Dina. Bugün 4 renk öğrendiniz. Ne olduklarını hatırlayabiliyor musunuz? Doğru Dina, bugün kahverengi ve sarıyı ve evet Dino, yeşil ve turuncuyu öğrendiniz. Herkese aferin. Gelecek sefere görüşürüz.
Selam Dino, selam Dina. Bugün birlikte seksek oynayıp rakamları öğrenmek ister misiniz? Harika, o halde başlayalım. 1, 2, bakın bir engel var. Üzerinden atlamanız gerekiyor çocuklar. 3. Harika iş çıkardınız arkadaşlar. Burada doğru yönü seçmeniz gerekiyor. 4 numara ya da X işareti. O halde 4 numaraya gidelim. 4 ve 5. 6 numara nerede? Hey bakın, işte orada. 6 numaraya zıplayabilecek misiniz? 6 ve 7. İyi iş çıkardınız çocuklar. Hadi devam edelim. Bir tanesini seçin bakalım. X işareti ya da 8 numara. X mi? 8 numara mı? O zaman 8 numaraya gidelim. 8 ve 9. Bu son adım arkadaşlar. Yapabilirsiniz. 10. Aferin Dino ve Dina. Şimdi başlangıç noktasına mı ulaşmak istiyorsunuz? Gördüğünüz tüm rakamları baştan sayabiliriz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bu harikaydı. Hoşça kalın arkadaşlar. Sonra görüşürüz.